Elinden bir reklam panosuna sıkışmış, binlerce metre yükseklikte düşmek üzere olan bir kaplan vardı. Neyse ki kaplan yukarı tırmanmayı başardı. Ancak reklam panosu kaplanın ağırlığını taşıyamadı ve kırıldı. Kaplan ölümünün giderek yaklaştığını çaresizce izleyebiliyordu. Tam o sırada sıcak hava balonunda iki kişi ortaya çıktı. Bunlar kaplanın ebeveynleriydi ancak balon sallanıyordu ve kaplana yaklaşamıyordu. Balonu sabitlemek için adam bir iple balondan atladı ve binanın çatısındaki bir rafa indi. Ardından ipi kullanarak balonu sabitledi ve kadın kaplana sıcak hava balonuna atlaması için bağırdı. Ancak kaplan atlamaya çalışır çalışmaz reklam panosu tekrar kırıldı. Kaplan sadece iki pençesiyle tutunarak reklam panosundan düştü. Herkes gergindi. Tam kaplan tutunma gücünü kaybetmek üzereyken kadın kaplanın en sevdiği şarkıyı saatlerce söyledi. Bu şarkıyı duyduktan sonra kaplan kendini toparladı ve büyük bir zorlukla reklam panosuna tırmandı. Ardından reklam panosu kırılmadan önce balona doğru atladı. Artık herkes kaplan için çok endişeliydi. Kaplan balona başarılı bir şekilde atladığında herkes ayağa fırladı ve alkışladı.